Arkadaşlar merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepinize selamlarımı, sevgileri gönderiyorum. İnşallah iyisinizdir. Bu videoyu çekerken görmüş olduğunuz gibi açılışsız çektim. O yüzden şu an evde sıcacık evimde seslendirme yapayım, bir de böyle deneyelim dedim. Çıktığımda iki kümes kapalıydı ve bir Arap vardı. Kuşun ayağında markası olmadığı için şüphelendim. Bir de hani açığa kuş bıraksalar bir tane değil birkaç tane bırakırlardı. Tabii kuş kaçar göçer. Onları da düşündüm. O yüzden biraz yem atıp Ali'nin kümesini açacağım. Diğer kümesin anahtarı bende yok. Kuşu yakalayıp bakarız. Arkadaşlara da sorarız diye düşündüm açıkçası. Bakalım videomuzun devamında neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sözü kendime bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Yukarı çıktım, kümeslerin ikisi de kapalı. Fakat şu Arap dışarıdaydı. Ya bizimkiler dışarıda bıraktı ya da kuşların sesini duyup geldi buraya. Karıştırmazsan tabii. Ama aç. İçeri bir girsin bakalım. Markası falan var mı? Hızlı bir açış yaptık valla. Gir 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 gir. Gir içeri, gir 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 gir. Yok yok yok. Senin kümesin burası. Evet evet senin. Evet, tedirginliğe bakarsak bu kaçak arkadaşlar. Şişt, gir lan. Aferin sana. Bir sürprizle karşılaşır mıyız bilmiyorum. Dur. Yanında marka mı var? Haydi Küplü Cello.
Ayağında marka yok. Tüy çıkıyor ayağına. Ha, kamerayı göstermiyoruz. Kanadı yeni açılmış. Aha, dur dışarıda göstereyim. Bir Arap kaçak. Kümesi açmadan bile gelmiş. Ali'nin... Evet, kuşlar dışarıya özlemiş anlaşılan. Bu hafta pek çıkmamışlar. Ben <laughs> kamerayı nereye bırakayım diye. Şu kapağı kapatayım. Aziz Allah. Allah rahmet eylesin. Bugün de bayağı sele okundu ya. Mekanları cennet olsun inşallah. Arkadaşlar kuşumuz bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kanatları yeni açılmış. Ama bantlayan adam benim gibi acemiymiş galiba. Çok uçlardan bantlamış. <laughs> Acaba bizim sattığımız Araplardan biri mi? Aa, olabilir. Çünkü Arap falan satacaklardı. Kuş satacaklardı daha doğrusu. Kursak bomboş. Buranın şu... Arkadaşlar buranın kuşu da olabilir. O yüzden de bu kümese öyle tedirgin olarak girdi ama. Aa, inanılmaz. Ben dur şu resmini atayım bir arkadaşlara. Bizim kuş mu? Sattıkları kuş geri gelmiş olabilir arkadaşlar. Şşt, devireceğiniz. Ben bir Ahmet'e fotoğrafını atayım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, fotoğrafını çektim. Serhat'a attım. Olabilir dedi ama sen her ihtimale karşı bantla dedi. Ben bantladım ama Ali'nin kuşlarına karıştırmayayım. Ne olmaz ne olmaz. Bir hastalık olursa sebebi ben olmayayım. Şuradaki kafesi atacağım. Sonra devam edeceğiz. Bugün bayağı hava güzel. Bayağı yazdan kalan bir hava var. Yarın nasıl olur bilmiyorum ama bakalım. Videoyu kaçakla açtık. Sonda neler olacak? Bir yere ayrılmayın. Ben geliyorum. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ahmet kuşu kaçırmış dün. Şimdi ileriden bir kuş gördüm. Kuş gösterdim. Kaçak zannettim ama Ahmet'in kaçırdığı arka tepe. Satın almıştı bunu. Burada eş vurmak için. Gel gel, sen nerelere gittin? Bugün <laughs> milletin kaçırdığı, sattığı kuşları yakalama günü.
Gel. Yani tesadüf olamaz, odur yani. Aferin sana. Acıktın mı sen? Ne? Ali'nin kuşları da aç. Tarihte bir ilk yem azalmış. Ben de özellikle bilerek çok yem vermiyorum şu an kaçak gelir diye. Biraz aç kalsınlar. Hadi müjdeyi vereyim Serhat'a. Sabah soruyordu Serhat. Ahmet kuşu kaçırdı diye. Nerelere gittin sen? Sürpriz mi olsun? Dur onu yakalayayım, kafese atayım. Bir daha gitme ihtimali var çünkü. De buraya da girer herhalde. Şimdi diğer kümesi arıyor ama diğer kümesin anahtarı bende yok şu an. Buraya gir, buraya. Gir gir, fark etmez, yabancı değil. Tamam, aferin. Tamam, yadırgama, alacağım seni şimdi.